Hocam peki filmlerden esinlenip, uzay teknolojilerinden esinlenip gerçeğe dönüşen bir teknoloji var mı?
Var tabii ki. Star Trek.
Ha, direkt <laughs> Hocam şöyle bir kaldı.
Ya bu soruyu da sordun. <laughs> Akşama kadar telefon elinden düşürmüyorsun.
<laughs> Doğru. Peki daha böyle çılgın bir şeyin dönüşebileceğine inanıyor musunuz?
Sonra diyorsun ki böyle. <laughs> Işınlanma falan mı?
Daha çılgın bir şey. Yok onun gibi değil de hani
Robotlar. <laughs> Ayağı yere basıyor.
mesela ne olabilir?
<laughs>
<laughs> Ya Star Trek dışında mesela ne olabilir?
Ya mesela hocam Star Trek değil de Star Wars'ta şey var.
Ya.
Manyetik alanda uçan motosikletler falan var.
Manyetik alanla uçan motosikletler olabilir yani.
Bu ayağı yere bas. Ama o basic olur ya.
Bir dakika, maglev trenler falan var zaten. Manyetik alanla gidiyorlar zaten.
Ama onların altında.
Aynen. Bir konuşma dinlemiştim. Orada bunu söylüyorlardı. Özellikle bugünün teknolojilerini icat eden işte bugünün gençleri eskilerde izlediği, çocukken izlediği o bilim kurgu filmlerindeki işte o hayallerindeki şeyi gerçekleştiriyorlar. Zaten olay budur yani. Biz işte ta işte Jules Verne'in işte Ay'a seyahati düşünmemiş olsa elinde sonunda birisi düşünürdü ama ta o yıllardan, ta yani Fransa'dan sen git insanlara böyle bir vizyon ver.
Evet. Ki daha ışık yok.
Ay'a bile gidilebilir diye bir vizyon var. Ama o zamanki düşünceler Ay'da da işte başka insanların olabileceği, işte Mars'ta insanların olabileceği ya da canlıların olabileceği falan filan.